Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Her sabah kahvaltısında bir adet haşlanmış yumurta, bir miktar beyaz peynir, 7 tane zeytin, siyah zeytin, yanında çay ve de işte böyle Nutella falan bulunduruyoruz. Her sabah bunlarla midemizi doyuruyoruz elhamdülillah. Arkadaşlar, bunları bulamayan kardeşlerimize de Cenab-ı Allah nasip etsin diye duacıyım. Değerli kardeşlerim, ben aynı zamanda yüksek tansiyon hastasıyım. Yani hipertansiyon diyorlar. Ama bugünlerde tansiyonum ters tepki yapıyor. Bazen 9'lara kadar, bazen 10'lara kadar düşüyor. Her sabah kahvaltısının peşinden bir adet bu görmüş olduğunuz haptan yutmak mecburiyetindeyim arkadaşlar. Ama yine de Rabbime hamdolsun ayaktayım. Başka bir rahatsızlığım yok. Biraz belim ağrıyor ama onu da önemsemiyorum. Çünkü çocukluktan beri bu bel ağrısı bende mevcut arkadaşlar. Evet. Bugün de böyle bir kahvaltıdan söz etmek istedim sizlere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Yeni daha güzel videolarda buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın.